Yani canın sana dayanamayacak kadar bastıracağım bunu.
Yapma da.
Usta ürün çok kaliteli.
Burayı bir ölçek al, burayı bir ölçek al.
Bunu 20 günde biter bunu.
E gene mi yapacağız onda?
Şöyle bir iki tur daha. <laughs> Gene bir. Bir iki tur daha böyle geç.
Ya zamanla alışır herhalde ya.
Bak şimdi.
2-3 güne alışır.
Akşamları şampuanı ile yıkadım. Ondan sonra 3-5 dakika bunu saçını kızarana kadar yaptım. Demin sürdüğüm mavi suyu sürüyorsun.
Hı hı.
Parmak uçlarında masaj yapıyorsun.
Sonra bir daha bununla geçiyor.
Sonra şöyle bir iki tur daha geçiyorsun.
Hı.
Bırakıyorsun. Bir daha hiç yıkamıyorsun.
Doğru.